Herkese merhaba, ben Elif Tüter. Sizlere evde yapabileceğiniz çok çok ama çok kolay bir çiğ köfte tarifim var. Çok da lezzetli oluyor. Malzemelerimiz bu şekilde ama daha fazla yapmak isterseniz, daha kalabalıksanız iki katına da çıkarabilirsiniz. Önce bulgurumuzu ıslatıyoruz. Kısır yapar gibi sıcak suyla iki bardak bulgura iki su bardağı da sıcak su koyuyoruz. Tuzunu da ekliyoruz. Tuz ve sıcak suyla karıştırıp kapa-, üzerine bir şey kapatıp suyunu çekmesini bekliyoruz. Şöyle bir karıştırıyoruz. Üzerine bir şey kapatıp suyunu çekmesini bekliyoruz. Ee, bu sırada sosunu ve diğer malzemelerini hazırlayacağız. Soğan ve sarımsakları robottan geçirdik. Suyunu süzdük süzgeçle. Hatta musluğun altında biraz yıkayın ki acı suyu iyice gitsin. Elinizle bastırıp iyice süzgeçten sıkıp böyle hamur haline getirebilirsiniz. Suyu hiç kalmasın, acılaştırıyor çünkü suyu. Ee, soğan sarımsak rendemizi koyduk. Yıkayıp süzüp baharatlarımızı koyuyoruz. Bir kaşık nar ekşisi koydum ve sonra en son karıştırdıktan sonra tadına bakıp bir kaşık daha nar ekşisi ekledim. Yarım limon sıktım. Arkasından bir yarım limon daha koydum. Yani toplamda iki kaşık nar ekşisi, bir tam limon. Ama yerken üzerine yine limon ve nar ekşisi sıkıp döküp yiyebilirsiniz. Şimdi bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı da biber salçası koyuyoruz. Yoksa sadece domates de koyabilirsiniz ama biber olsun, lezzet veriyor. Isot yoktu, pul biber koydum ama mutlaka hani varsa isot koyun. Böyle rengini de aradan siyah siyah gözüküyor ya, koyu renk. Daha güzel oluyor. Isot yoktu, pul biber vardı. O yüzden lezzeti aynı oldu. Hatta bayağı bir acı oldu benim için ama e, görünüşü isotla daha güzel oluyor. Ama evde ne varsa şu an onunla yapabileceğiniz pratik bir çiğ köfte. Bulgurumuz şişmiş bu sırada biz sosunu hazırlarken onu iyice karıştırıyoruz. Hatta katılaşmış bayağı. Sosumuzla karıştırıyoruz. Yağını falan hepsini birleştirdik. İyice karıştırıyoruz. Çok da el, kaşıkla uğraşmanıza gerek yok. Robottan geçireceğiz çünkü. beş dakika falan robottan geçirmeniz gerek en az. Böyle pütür pütür kalmasın, kısır gibi iri taneli kalmasın. Robot da iyice püre kıvamına gelsin. Tam böyle hazır çiğ köfteler gibi olsun. Yani ısınırsa makineniz biraz dinlendirip devam edebilirsiniz. Ama böyle bir beş on dakika arası mutlaka yapın. İyice böyle tadına da bakabilirsiniz hatta. Nasıl olmuş diye, ağzınızda pütür pütür geliyor mu yoksa iyice kıvamlanmış mı? Gayet bizimki bakın pürüzsüz oldu. Macun kıvamında oldu gerçekten. Hazırlar gibi aynı. Elinizi bir suya batırıp sonra da sıkabilirsiniz ki elinize yapışmasın.
E, ayranı da göstereyim. Makineyi yıkadık. Köpüklü ayran yapmanın püf noktası da bu arada. E, blenderla çırpacaksınız ayranı. Böyle hafif yukarıda ama çok yukarıda tutarsanız sıçrar etrafa. Böyle hafiften yukarıda tutarsanız bakın nasıl köpürüyor. Bu köpük iyice kabarıyor kabarıyor. Tam böyle hazır açık ayranlar gibi bol köpüklü oluyor. Yanında da bol köpüklü bir ayran tarifi olsun. Üzerine nar ekşisi serpip limon döküp göbekle e, servis edebilirsiniz. Çok lezzetli ve aşırı pratik. Evde mutlaka deneyin. Beğendiyseniz beğene tıklarsanız ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Kırmızı abone ol butonuna tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Diğer tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyet olsun.